Merhaba, ons altında yine aynı noktalarda 2660'lardayız. Şimdi günü nasıl geçiriyoruz, neler oluyor biraz ondan bahsedelim. Öncelikle aşağı yönlü bir hareket göstergesi başlıyor, 2640'lara kadar geliyoruz ve sonrasında ne oluyor? Sonrasında Amerika'dan bir açıklama geliyor. Biden'ın açıklaması geliyor. O açıklamada İsrail'in İran'ı vurması ile ilgili görüştüklerini ifade ediyor. Yani bazı tesisler, bu tesislerde genelde petrol üzerine olan tesisleri vurmakla ilgili tereddütler ya da buradaki yapılması gerekenleri konuştuklarını ifade etti. Biden buraya izin verdiler mi vermediler mi konusundan çok demek ki artık İsrail'in İran'ı vurmasını bekleyeceğiz. Yani bir film senaryosunda, ağır çekim bir film senaryosunda bir savaş izlediğimizi söylemek lazım. Herkesin ne yapacağı belli ama piyasaları da saati saatine değiştiren bir gelişme olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle ons altın tarafında halen 2660'ın üzerinde bir kalıcılık sağlayamıyoruz dikkat ediyorsanız. Çevresinde 20 dolar yakınında dolaşıp duruyoruz. Özellikle savaş ve haber konuları çıktığı zaman yukarı yönlü hareket geliyor. Gümüş tarafında ise 31.30 ve 32.20 bandı devam ediyor. Eğer ki 32.20'nin üzerinde gümüş görüyorsanız 34 ve 36 dolar başlar. 32.20'nin altında ise aynı noktalarda 31.30'da 32.20 arasında gider gelir. Bu da zaten son zamanlarda yaşadığımız bir görünüm olarak karşımıza çıktı. Altın S1 tarafında ise bir geri çekilme yaşandı. Aslında sebebi basit. Borsanın daha çok düşmesinden kaynaklı altın S1 biraz daha farklı bir yükseliş yaptı. Size en başından beri söylüyorum. Bakın, altın, gram altın peşinde olmak yerine altın S1 sizin açınızdan daha faydalı. Çünkü normal borsanın düşüşünde eklediğinizde normal gram altından daha fazla, %10 daha fazla getiri sağlayabiliyorsunuz. Bu da bir avantajdır. Hatta alım satımını da düşünürseniz avantajın katmerlisidir diye düşünmek lazım. Ama tabii ki insanların alışkanlıkları bitmiyor ve değişmiyor. Aynı alışkanlıklar sürebilir. Bu da tercih meselesidir. Ona söylenecek bir şey yok. Dediğim gibi gümüş ve altın tarafında aşağı yönlü riskler olmasına karşın yine haber odaklı, gündem odaklı devam edeceğini düşünüyorum ama haftalık kapanış 2660'a takip etmeye devam edeceğiz.